Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz Kasaba Doktoru dizisinin yeni bölüm çekimlerinden kamera arkası görüntülerini, kamera arkası paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı ve sevilen oyuncularımızın bir araya geldiği muhteşem kadronun muhteşem görüntülerini, setten gelen ard arda en özel ve en güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.